Kasımpaşa Konyaspor maçı ile devam edelim sosyallik severler analizlerimize. Konyaspor Trabzonspor mücadelesini bugün izleyenler futbolu öyle tahmin ediyorum doymuştur. Sebebine gelince hücum futbolu benimseyen iki tane net hocalardan bir tanesi. Kimden bahsediyorum? İlhan Palut ve Abdullah Avcı. Yani bu sezon özelinde Abdullah Avcı diyeyim. Ezelden beri de İlhan Palut diyeyim. Çünkü bu sezon özelinde diyorum. Çünkü geçtiğimiz sezon ki Trabzonspor'un başında olan Abdullah Avcı'nın oyun felsefesi, o maç, o Trabzonspor olsun, milli takım dönemindeki oyun felsefesi olsun, Beşiktaş'taki oyun felsefesi olsun, Medipol Başakşehir eski adıyla İstanbul Büyükşehir Belediye'deki oyun felsefesi olsun. Hiç böyle değildi. Abdullah Avcı hiç ben böyle görmemiştim ama Abdullah Avcı da artık bir şeyleri görmüş ya da eski sisteminden sıkılmış olmalı ki o da hücum futbolunu benimsedi. Darısı Aykut Kocaman'ın başına diyelim. Kasımpaşa Konyaspor'u bu anlamda Kasımpaşa karşısında ben favori görüyorum. Kasımpaşa birebir benim Göztepe ile aynı sınıfa koyduğum takımlardan bir tanesi. Kasımpaşa da kendi futbolunu ortaya koymaya çalışır. Rakip kim olursa olsun. Birebir Kasımpaşa Konyaspor maçı, birebir Trabzonspor Konyaspor Trabzonspor maçı gibi orta sahaların çabuk geçileceği ve bol gol pozisyonunun olacağı bir maç olacak. Böyle durumlarda işin içinden nasıl çıkıyorum? Önce hocalara bakıyorum. Hocalar tamam, sıkıntı yok. Cihat Arslan, İlhan Palut. Burada Cihat Arslan'ı biraz kenara alacağım. Çünkü Kasımpaşa'nın oyun felsefesi belli. Ezelden belli. Hücumcu, tıpkı Göztepe'de olduğu gibi. Onun için bu sefer de takımdaki oyuncuları teraziye koyuyorum. İşin içinden öyle çıkmaya çalışıyorum. Burada Konyaspor fazlasıyla benim gözümde ağır basıyor. Konyaspor'un kazanacağını düşünüyorum ama dediğim gibi karşılıklı gol ya da goller bekliyorum. Konyaspor cephesinden Skubic, Serdar Gürler, Çikaleşi isimlerini sizlere önerebilirim. Ve yine Kasımpaşa tarafından da Umut Bozok ismini sizlere tavsiye edebilirim.